Hint yağı harika bir cilt, havalı saçlar ve mükemmel kaş ve kirpikler için olmazsa olmazdır. Kıl köklerini besleyen ve uzatan proteinler, yağ asitleri ve vitaminler açısından zengindir. Ancak Hint yağını uygulamadan önce alerjiniz olup olmadığını anlamak için bileğinize test etmeyi unutmayın. Cildiniz alerjik reaksiyon göstermediyse kaşlarınıza birkaç damla Hint yağı ile masaj yapın ve bundan kirpiklerinize de biraz sürün. Yaklaşık yarım saat bekletin ve yüzünüzü sıcak suyla yıkayın. İşte bu kadar. Karite yağı gür saçlara ve uzun kirpiklere sahip olmak için kullandığım favori yağlarımdan biri. Saçlarınızın ve kirpiklerinizin dokusunu iyileştiren ve saç ve kirpik uzamasını destekleyen A ve E vitaminleri de dahil olmak üzere çok sayıda vitamin içeriyor. En iyi sonucu almak için organik karite yağı alın ve her gece kullanın. Tek yapmanız gereken biraz karite yağını parmaklarınızla ısıtıp eritmek ve doğrudan kaş ve kirpiklerinize uygulamak. Karite yağı durulama gerektirmez. Gece boyunca kaşlarınız ve kirpikleriniz tarafından emilir ve sabah yumuşacık ve gür kaş ve kirpiklere uyanırsınız. Anlaşıldığına göre güzelleşmek için yeşil çayı sadece içmekle kalmayıp yüzünüze de sürebilirsiniz. Yeşil çay, kaş ve kirpik uzamasına katkıda bulunan sağlıklı antioksidanlarla doludur. Kirpiklerinizi ve kaşlarınızı kalınlaştırır. Bu tarifi yapmak için sadece beş dakikaya ihtiyacınız var. Önce bir çay kaşığı taze yeşil çay yaprağı alın. Bir bardak sıcak suya koyun ve demlemeye bırakın. Su soğuduktan sonra çayı kirpiklerinize uygulayın ve kaşlarınıza masaj yapın. otuz ila kırk dakika sonra yıkayabilirsiniz. Ancak ben yeşil çayın içindeki besinlerin ve vitaminlerin sihrini yapabilmesi için gece boyunca bekletmeyi tercih ediyorum. Hint yağı, lavanta yağı ve sedir ağacı yağı ile yaptığım serum. Bu yağların hepsi kaş ve kirpiklerin uzamasını teşvik eden ve aynı zamanda onları besleyen eşsiz bir vitamin ve mineral kompleksi içerir. Bu uçucu yağ serumunu yapmak için temiz ve boş bir rimel kabına bir çay kaşığı Hint yağı, iki üç damla lavanta yağı ve iki damla sedir ağacı yağı koydum. Sonra çalkalayıp yatmadan önce serumu kaşlarıma ve kirpiklerime uyguladım. Tecrübelerime bakarak konuşmam gerekirse bu serumu düzenli olarak kullanmaya devam ederseniz serumun bitmesine bile kalmadan müthiş sonuçlar alacaksınız. Eğer hiç uçucu yağınız yoksa vazelin de işinize yarayacaktır.
Vazelin kolayca kırılan ve kuru olan kirpikleri nemlendirir ve yumuşatır. Aynı zamanda kirpiklerinizin gürleşmesini ve uzamasını da sağlar. Bununla birlikte kirpiklerinize vazelin sürerek göz kapaklarınızı da nemlendirmiş olursunuz. Sonuç olarak cildiniz esnek ve yumuşak kalır. Böylece vazelini doğru şekilde kullanmak sağlığınız için önemlidir. Öncelikle fırçanıza bol vazelin sürün ve sonra üst kirpiklerinizi hafifçe fırçalayın. Gözünüze vazelin kaçmamasına dikkat edin. Vazelini kirpiklerinize sürdükten sonra kalanı göz kapağınıza yedirebilirsiniz. Hassas bir cildiniz varsa vazelin istenmeyen bir reaksiyona neden olabilir. Bu yüzden göz kapağınıza sürmeden önce elinizin arkasına biraz vazelin uygulayın ve cildinizin kızarıp kızarmadığını kontrol edin. Üst kirpiklerinize sürdükten sonra fırçanızı tekrar vazeline batırın ve alt kirpiklerinize de uygulayın. Eğer bu işlemi her gece yatmadan önce yapma alışkanlığı kazanırsanız, kirpikleriniz ihtiyaç duydukları nemi alır ve bu sayede dökülüp kırılmazlar. Kendinizi aç bırakırsanız ya da tam tersi çok fazla abur cubur yerseniz kirpikleriniz sağlıklı olmazlar. Vitamin eksikliği büyük ihtimalle saç dökülmesine ve kirpiklerinizin zayıflayıp kırılmasına yol açacaktır. Bu yüzden protein içeren besinleri daha sık tüketmelisiniz. Örneğin yağsız et, kümes hayvanları, yumurta, peynir, süt ve balık protein açısından zengindir. Sağlıklı yağlar da metabolizmanız için çok önemlidir. Bu tür yağların birincil kaynakları çekirdek, badem, avokado ve zeytinyağıdır. Yeşil yapraklı sebzeler, lahana, karnabahar, bezelye, brokoli, domates ve brüksel lahanası gibi yiyecekleri yeteri kadar tüketmeniz gerekir. Rimelinizi temizlemeden yatarsanız kirpiklerinize ciddi şekilde zarar verirsiniz. Bu saçınızda saç spreyi varken uyumakla aynı şeydir. Kirpikleriniz yastığa temas ettiği anda yıpranır ve kırılır. Bu yüzden akşamları makyajınızı mutlaka çıkarmalısınız. Özel makyaj temizleyicileri veya harika bir makyaj temizleyicisi olan zeytinyağını kullanabilirsiniz. Ara sıra makyaj yapmaya ara verin. Bazı makyaj malzemeleri, özellikle de su geçirmez rimeller, kirpikleri kurutup kırılgan hale getiren maddeler içerirler. Haftada bir veya iki kez rimel kullanmaya ara vererek kirpiklerinizi dinlendirin. Ayrıca her üç ila altı ayda bir rimelinizi atın ve yeni bir rimel alın. Bu sayede göz enfeksiyonlarından kaçınabilirsiniz. Kirpiklerinizi çekmemeye dikkat edin. Kirpiklerinizi kıvırırken yanlışlıkla çekebilirsiniz. Kirpik kökleri çok güçlü değildir ve kirpikleriniz kolayca dökülebilir.
Hiçbir yöntem anında sonuç vermez. Olumlu değişimleri fark etmek için iki veya üç hafta beklemeniz gerekir. Bu süre kirpiklerin büyümesi için gereken süredir. Ortalama bir insanın günde dört kirpiği dökülür. Eğer daha fazla kirpiğinizin döküldüğünü fark ettiyseniz, tiroid bezlerinizi kontrol ettirmek için doktora gidin. Eğer bu tavsiyelere uyarsanız, kirpiklerinizin bir ay içinde gözle görülür bir şekilde uzadığını ve gürleştiğini fark edebilirsiniz. Buna ek olarak kirpikleriniz güçlenir ve eskisi kadar da dökülmezler. Günümüzde piyasadaki beş yüz saç spreyinden birini de seçebilirsiniz ama ben şişemin içinde nelerin olduğunu biliyorum. Çünkü onu kendim hazırladım. Gereken şeyler sadece dörtte bir fincan süt ve boş bir sprey şişesi. Evet, beni doğru duydunuz. Yapmanız gereken tek şey bir şişeye biraz süt koyup ıslanana kadar saçlarınıza sıkarak yarım saat bekletmek. Sütün protein açısından zengin olduğunu herhalde bilirsiniz. Bu sayede saçınızı güçlendirir ve tırtık tırtık olmasını önleyerek saçınızın daha akıcı görünmesini sağlar. Uygulama bittikten sonra saçınızı soğuk suyla durulayın. Bu işlemi haftada bir iki kere uygulamanız yeterli olur. Ben de hemen sonuç vermedi ama siz düzenli olarak yaparsanız işe yarayacak. Aloe vera'nın her sorunla mücadelede çok iyi olduğunu her zaman bilirdim. O nedenle içindeki enzimlerin saçtaki tırtıklı ve dolaşmış yerleri düzleştiren doğal saç yumuşatıcıları gibi iş gördüğünü öğrendiğimde şaşırmadım. Üstelik saçlarınızı uzatmak istiyorsanız aloe vera en iyi dostunuzdur. Bir fincan dörtte bir kadar Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağını ısıtın. Şimdi içine çeyrek fincan aloe vera jeli ekleyin ve iyice karıştırın. Karışımı yaklaşık kırk dakika saçınızda bekletin. Kokusuna ve verdiği hisse bayılacaksınız. Zamanı geldiğinde soğuk suyla ve yine yumuşak bir şampuanla yıkayın. Bunu haftada bir yapın. İşte yemek isteyeceğiniz bir karışım daha. Öyle güzel kokuyor ki, şey kendinize hakim olun da o limon suyu saç derinize C vitamini desteği versin. Hindistan cevizi sütü onun etkisini arttırır. Saçınızın kavuşmaya başladığı ipeksi yumuşaklığa bayılacaksınız. Bu uygulamayı seviyorum çünkü sonucunu hemen alıyorsunuz. Etkisinin sürmesi için haftada bir kez uygulamanız yetiyor. Buradaki tek sorun insanların sabırsızlığı. Çünkü hazır olması için karışımı bir gece bekletmeniz gerekiyor. Eğer bu sizi engellemezse çeyrek fincan Hindistan cevizi sütünü bir yemek kaşığı limon suyuyla iyice karıştırın. Bir gece buzdolabında bekletin. Sabahında saçınızı kökünden ucuna kadar bu karışımla kaplayın. Yarım saat sonra soğuk su ve yumuşak bir şampuanla yıkayın. Çemen otunu iki şekilde kullandım. Saç spreyi ve saç yağı olarak ikisi de işe yarıyor. Bu yüzden dilediğinizi tercih edebilirsiniz. İstediğiniz iki yöntemi de ara ara kullanabilirsiniz. Eğer spreyleri daha çok seviyorsanız İhtiyacınız olan tek şey yarım kase çemen otu tohumu, yarım kase çemen otu tohumunu gece boyunca suda bekletin. Ertesi sabah süzün. Suyunu bir sprey şişesine koyun ve saçlarınızı şampuanladıktan sonra bu suyla durulayın. İşte bu kadar. Bunu haftada iki üç kez yapmayı unutmayın. Ben bir haftada sonuç aldım. Yani bu kesinlikle güvendiğim ve tavsiye edebileceğim bir yöntem. Yağ tarifi de şöyle. iki çay kaşığı çemen otu tohumunu bir avuç köri yaprağıyla karıştırın. Birkaç dakika kısık orta ateşte pişirin. Sonra toz haline getirebilmek için bir kaba koyun. Toz haline geldikten sonra iki çay kaşığı toza iki çay kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyin ve sonra tekrar kısık ve orta ateşte ısıtın. Sonra yağı bir süre soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra süzün ve saç diplerinize sürün. Karışımı saçlarınızda bir saat bekletip her zaman yaptığınız gibi yıkayın. Saçlarınızı gürleştirmek için kullanabileceğiniz başka doğal yöntemler de var tabii. Mesela yumurta saça en iyi gelen şeylerden biri. Yumurta saç tellerinizin güçlenmesi ve kalınlaşması için saça ihtiyaç duyduğu proteini sağlar. Herkesin buzdolabında her zaman en az bir yumurta vardır, değil mi? Eğer zamanınız azsa veya bir şeyleri oyalanarak yapmayı seviyorsanız saçınızın uzunluğuna bağlı olarak bir veya iki yumurtayı çırpın. Vıcık sıvıyı nemli saçınıza sürün ve otuz dakika bekletin. otuz dakika geçtikten sonra saçınızı en sevdiğiniz şampuanla iyice yıkayın. Bu yumurta maskesini haftada bir iki kez yaparak çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Maskenin etkisini arttırmak isterseniz bir miktar Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz. Bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı ve iki yemek kaşığı suyu karıştırın. Bu karışımı saçlarınıza masaj yaparak yedirin ve yıkamadan önce otuz dakika saçınızda bekletin. Zeytinyağı da saça çok iyi gelen doğal şeylerden biridir. Sağlıklı saçlar için olmazsa olmaz A ve E vitaminleri gibi faydalı vitaminlerle doludur. Ben zeytinyağını biraz ısıtıp saç derime masaj yaparak kullanmayı tercih ediyorum. Saçlarımda otuz kırk dakika, hatta bazen gece boyunca bekletiyorum. Sonra saçlarımı her zaman yaptığım gibi yıkıyorum. İşte bu kadar. Popüler zeytinyağı maskelerinden birinde bal da kullanılıyor. Bal zeytinyağını tamamlayarak maskenin daha etkili olmasını sağlıyor. Bu tarifi denemek isterseniz yarım bardak balı çeyrek bardak zeytinyağıyla karıştırın ve karışımı otuz dakika saçınızda bekletin. Daha sonra suyla durulayın ve saçlarınızı normalde yıkadığınız gibi yıkayın. Hazır yağdan konuşurken daha gür saçlara sahip olmanıza yardım edebilecek başka bir yağ da değinmek istiyorum. Bahsettiğim yağ nane yağı. Uzun bir tarifi de yok. Sadece şampuanınıza ve saç kreminize eklemeniz yeter. Antiseptik ve antimikrobiyal özelliklere sahip olduğu için nane yağının kuru saç derisini rahatlatacağını, saçı kepekten arındırdığını ve saçın sağlıklı uzamasını ve parlamasını desteklediğini okudum. Yine de dikkatli kullanın. Şampuanınızın ya da saç kreminizin her yüz mililitresine on iki on sekiz damla ekleseniz yeter. bir.
Bir aloe vera yaprağı alın. Bunu çiçekçilerde bulabilirsiniz. Yaprağı güzelce yıkayın. Saçlarınıza kirli bir şey sürmek istemezsiniz. iki. Sonra aloe verayı küp küp doğrayın. Kestiğiniz parçaların kalınlığı iki parmak olsun. üç. Daha sonra aloe vera küplerini biraz Hindistan cevizi yağı ile beraber bir kaseye koyun. Bu kaseyi sıcak su dolu daha büyük bir kaba koyarak karışımı ısıtın. Yağı direkt ocağa koymayın çünkü çok fazla ısınacaktır. Bu yüzden aynen ocakta çikolata eritir gibi sıcak su kullanırsanız daha iyi olur. dört. Hindistan cevizi yağının ve aloe vera'nın güzelce ve eşit bir şekilde dağılması için sürekli karıştırın. Birkaç dakika boyunca karıştırmaya devam edin. beş. Karışımı soğumaya bıraktıktan sonra süzün ve başka bir kaseye dökün. İşte saçlarınızda harikalar yaratacak yağ bu. altı. Sonra bu yağ ile saç derinize masaj yapın. Saçlarınızın diplerine odaklanın. Ben yağın birazını saçlarımın uçlarına da sürüyorum. Böylece saçlarımın uçları da ihtiyacı olan nemi alıyorlar. Yağı kırk dakikayla bir saat kadar saçınızda bekletin. Ben bir saat beklettim çünkü aloe vera'nın sihrini yapması için ona bolca zaman tanımak istedim. yedi. Saçlarınızı beklettikten sonra duşa girin ve saçlarınızı her zaman kullandığınız şampuanla yıkayın. İçinde çok fazla kimyasal olmayan bir şampuan kullanmaya dikkat edin. Saçlarınıza zarar vermek istemezsiniz. İsterseniz yağ karışımını saçlarınızda tüm gecede bekletebilirsiniz. Böyle yapacaksanız yastık kılıfınızı korumak için saçınıza duş bonesi takmanızı öneriyorum. Evet, bunu birkaç ay boyunca haftada iki üç kez yapın. Kesinlikle farkı göreceksiniz. kırk beşinci günde saçlarım gürleşti ve parlaklaştı. üç ayda, hatta tam olarak doksan beşinci günde saçlarımın gözle görülür bir şekilde uzadığını fark ettim. Gerçekten de uzadılar. Eskisinden iki kat daha hızlı uzuyorlardı. Saçlarınız kırıldıysa ve kabarıyorsa, dağınık görünüyorlarsa ve şekli bozulduysa, kolayca dolanıyorlarsa ya da düğüm oluyorlarsa saçlarınızı kestirme zamanı çoktan gelmiş ve geçmiş demektir. Özellikle de saçlarınızın uzamasını istiyorsanız kötü durumda olan saçlarınızı mutlaka kestirmelisiniz. Saçlarınızı düzenli olarak kestirirseniz daha sağlıklı uzar. Düzenli kestirmek saçlarınızın daha hızlı uzamasını sağlamaz ancak bu şekilde uçları yıpranmaz ve kırılmaz. Çözüm: düzenli olarak kuaföre gidin. iki. Kendin yap. Saçlarınızı evde boyamak.
Kendin yap projeleri pek çok durumda kullanışlı olabilir. Ancak saçlarınızı evde boyamak bunlardan biri değildir. Tabii profesyonel bir kuaförseniz ya da ne yaptığınızı tam olarak biliyorsanız durum başka. Ama büyük ihtimalle sonunda kuaföre gitmek zorunda kalacaksınız. Ne yazık ki yaptığınız hatayı düzelttirmek çok daha zor ve size daha pahalıya mal olacak. Yani işi uzmanına yaptırın. Çözüm, kuaförden randevu almak. Saçlarınız ıslakken çok hassastırlar ve çok kolay kırılırlar. Bir dahaki sefere saçlarınızı yıkadığınızda saçlarınızın ıslakken ne kadar hassas olduğunu görmek için bir deney yapabilirsiniz. Saçlarınızın bir telini seçin. Unutmayın, sadece bir tel, kel kalmanızı istemeyiz. Ve koparmaya çalışın. Saçlarınızın kuru haline oranla çok daha kolay kırıldığını göreceksiniz. Tarak kullanmak da saçlarınızı kıracak ve bir tel yerine yüzlerce teli kıracaktır. Sıcak saç şekillendiricilerinden, yani maşa veya düzleştiricilerden gelen ısı suyun hızlıca buharlaşmasına neden olur. Okulda hepimize öğretildiği gibi su buharlaşırken genleşir ve saçlarınızın kırılmasına neden olur. Ayrıca sıcak saç şekillendiriciler saçlarınızı yakabilir ve hasarı ikiye katlayabilir. Çözüm, saçlarınızı taramadan ve şekillendirmeden önce kurumasını bekleyin. Ayrıca saçınızı ısıdan koruyan ürünler kullanmanız da önerilmektedir. Tarağınızda siz onları görmeseniz bile birçok ölü cilt parçacıkları birikir. Ölü cilt her türlü bakterinin üremesi için mükemmel bir ortamdır. Ölü cilt parçacıkları iğrenç olmanın dışında taraklarınızı düzenli olarak yıkamamanız durumunda saç derinize geri dönebilirler. Çözüm, taraklarınızı yıkayın ya da saçınızı taramadan önce fırçanın üzerine peçete yerleştirin. Saçlarınızı taradıktan sonra peçeteyi atın. Fırçanızın temiz kalmasını sağlayacaksınız. Saç derimizde bulunan salgı bezleri, saçlarımızın sağlığı için gerekli olan doğal yağları üretirler. Sıcak su bu yağları saçınızdan arındırarak saçlarınızı kuru ve kırılgan hale getirebilir. Saçlarınızı çok sık yıkamak da aynı şeye sebep olur. Kuaförler saçlarınızı haftada iki kez veya saçlarınız çok yağlıysa üç kez yıkamanızı önermektedirler. Çözüm, saçlarınızı her gün yıkamayın ve ılık su kullanın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.